Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlere Knut Hamsun'un bir eseri olan, aynı zamanda bir otobiyografi kitabı olarak da bilinen Açlık adlı eserin özetini sunacağım. Knut, Kristiania'da kiralık bir odada açlık ve sefalet içinde yaşayan bir yazardır. Arada bir gazetelere yazdığı makaleler sayesinde kazandığı para ile karnını doyurmaya çalışır. Birçok kez iş başvurusunda bulunur fakat sürekli aldığı ret mektupları artık canını sıkmaya başlamıştı. Çok aç kaldığı bir zamanda karnını doyurabilmek için ceketini satmıştı. Çünkü açlık, karın tokluğunun vücut ısısından daha değerli olduğunu düşündürüyordu. İnsanlar pek sıcak davranmazlardı ona ama elinde sonunda satacak birini bulurdu. Bazen parası olmadığı zamanlar kasaba köpekleri için kemik istediğini söyleyerek kemikleri alır ve açlığını onlarla yatıştırmaya çalışırdı. Fakat hiçbir zaman sevdiği iş olan yazarlığı bırakmayı düşünmemişti. Knut, Kristiania sokaklarına pek hakimdi. Neredeyse bütün vaktini sokaklarda gezinirken harcıyordu. Kimi zaman insanlarla konuşur, kimi zaman iş arardı. Hiç tanımadığı insanlar ile iletişim kurar, onları gözlemleyerek yazılarında kullanabileceği malzeme arardı. İş başvuruları sürekli reddedildiği için kaldığı odanın kirasını ödeyemez olmuştu. Ev sahibi kadın ile göz göze geldiği zaman sessiz bir biçimde selam vererek çatı arasındaki odasına çıkardı. Bir gece fikirler ansızın peş peşe gelmişti. Bir makale yazmıştı. Makaleyi basmak için matbaaya gitmiş, evden de çıktığına dair ev sahibi kadına bir mektup bırakmıştı. Bu makale sayesinde on kron kazanmıştı. Bu para ile evin kirasını da ödedi. Böylece pek de beğenmediği evine geri dönmüştü. Knut'un parası bitmişti. Yine aç ve yine beş parasızdı. Parası bittikten sonra birçok kez sokaklarda kalır, kimi zaman bir ormana gider orada kalırdı. Bir gün evine gider fakat anahtarlarını kaybettiğini fark etmiş, ardından kendini Kristiania sokaklarına bırakmıştı. Bir polis memuru sokakta onu görünce belediyede bir gecelik kalması için izin verdi. Kendini Andreas Tangen adlı bir bakan diye tanıtmıştı. Sabah Knut uyandı. Görevlilerin misafirlere yemek kartı dağıttığını görünce o da almak istedi. Fakat kendini bir bakan olarak tanıttığı için işlerine bir tereddüt düşmesin diye kart almazdı. Fakat açlıktan karnı kazınıyordu. Çok sürmeden oradan ayrıldı.
Yine sokaklarda gezinmeye başladı. Açlıktan perişan olmuştu. Açlığını yatıştırmak için yerdeki talaş parçaları ve portakal kabuklarını kemirirdi. Gazeteye verdiği yazılar yayımlanmaz, bundan dolayı yine açlık ile boğuşmaya devam ederdi. Yazılarını yazarken mumu biter ve mum almak için bakkala gider. Kasadaki kişi başka birinin para üstünü yanlışlıkla ona verir. Ardından şaşkın bir şekilde yoluna devam eder. Arkasından hızla açılan bir kapı sesi geldi. Anladı, anladı dedi içinden. Sonra bir baktı ki mumu unutmuştu. İçine sular serpilmiş, rahatlamıştı. Yolda ilerlerken kendine hakim olamadı. Yol üzerindeki bir lokantaya girip bir büftek yedi. Fakat uzun zamandır bir şeyler yemeye alışkın olmayan midesi yolda giderken ona ciddi rahatsızlıklar vermişti ve onu zor durumda bırakmıştı. Yolda bakkaldaki kıza rastlamıştı. Kız ile sohbet etmeye başlamış, sohbet ilerledikçe kıza aşık olduğunun farkına varmıştı. Kız ile yolları ayrıldıktan sonra yine bir kasaba giderek köpekleri için kemik istemiş, ardından bir köşeye çekilip aldığı kemikleri kemirerek açlığını yatıştırmaya çalışırdı. Bunu gören bir komutan onun bu haline acır ve ona bir miktar para verirdi. Bir süre hayatını bu para ile devam ettirir fakat o para da bittiği zaman kaldığı pansiyonun parasını ödeyemeyince yazarlık hayallerinden vazgeçer, ardından bir geminin tayfasına yazılarak İngiltere'ye doğru yola koyuldu.